Derinlik sarhoşluğu, yani dalış camiası bilinen adıyla azot narkozu ya da nitrojen narkozu. Azot, nitrojen aynı şey biliyorsunuz. Dalış hastalıklarından bir tanesi. Şimdi önce Wikipedia'da yer alan bunun daha resmi tanımını bir okuyayım. Wikipedia diyor ki derinlik sarhoşluğu derinlerde aletli dalış yapılırken meydana gelen geri döndürülebilir bilinç bozukluğudur diyor. Şimdi neden olur kısmıyla başlayalım. Sonra semptomlarını, olursa ne yapmamız gerektiğini ve olmaması için ne yapılması gerektiğini konuşuruz sırasıyla. Şimdi azot narkozu bu resmi tanımlamasıydı. Herkesin anlayacağı bir şekilde söylemek gerekirse azot narkozu su altında kafanızın güzel olmasıdır. Şimdi neden olur kısmı tam olarak bilinmemekle beraber bilinen kısım azotun basınç altında anestezik etki göstermesidir. Aslında solunabilen bütün gazların anestezik etki gösterildiği bilinse de azot bu konuda bir hayli revaçta diyeyim bu konuda. Şimdi biz hava soluyoruz dalışta da biliyorsunuz. %20'si kabaca oksijen, %80'i azot. Azot inert bir gaz, yani tepkimeye girmiyor aslında soluk alıp verirken ama o oksijenin yanında vücudumuza giriyor, öyle söyleyeyim haliyle ve bu şekilde basınç altında bazı etkileri oluyor. Normal karada da soluyoruz. Bir şey olmuyor ama dalışta olduğuna göre zaten bunun basınçla ilgisi olduğu ortaya çıkıyor. Semptomları nedir, belirtileri nedir derseniz karada sarhoşlukla hemen hemen aynı. Bunun su altı versiyonu diyebiliriz. Yani aşırı cesaret, aşırı güven, rasyonel olmayan hareketler, ne bileyim işte regülatörü çıkarıp maskeyi çıkarıp balıkları öpmeye çalışmalar, işte su altında Barış Manço'yu gördüm diyenler falan. Bunlar var. Hiç dalışta görülmemiş batıklar, önümden hayalet gemi geçti diyenler falan filan. Bunlar anlatılmakla bitmez ve genelde bütün önlemler alındıysa, birden fazla kişiyle, buddy sistemiyle dalınıyorsa komiktir. Yani anlatılır, gülünür, geçilir. Aslında çok popüler olan vurgun, yani dekompresyon hastalığından maalesef çok daha fazla can alan, çok daha tehlikeli bir hastalıktır azot narkozu. Çünkü bilincinizi yitiriyorsunuz. Bunun nasıl bir şey olduğunu, aslında hiç komik olmadığını, bu şekilde anlatılmaması gerektiğini belki de, yani böyle çok komik bir şeymiş, herkesin yaşaması gerekiyormuş gibi anlatımlar var çünkü. Bunu görmek isteyenler için Yuri Lipski'nin Rus eski dalgıç ve dalış eğitmeni, bu arkadaşın Mısır'da Blue Hole'e yaptığı son dalışını YouTube'dan görebilirsiniz. Bir azot narkozu örneğidir kendisi. Şimdi konumuza geri dönecek olursak semptomları bunlar. Peki olmaması için ne yapmalıyız? Arkadaşlar azot narkozunda bilmemiz gereken şeylerden bir tanesi Martini yasası. Şu içki olan Martini var ya, kürdan zeytin, ondan. Martini yasası der ki bir dalgıç artan her 10 metre derinlikte bir şat Martini içmiş gibi etki görür der. Yani 10 metreye indiniz siz yüzeyden, bir şat Martini içtiniz. 20 metreye indiniz, ikinci şatı içtiniz gibi etki görür diyor. Buradan şunu çıkarıyoruz. Yavaş inmemiz bizim için avantaj. Nasıl yavaş yükseliyoruz dalış bittikten sonra ya da herhangi bir derinlikten başka bir derinliğe, dekompresyon yani vurgun riskini minimize etmek için, aynı şekilde azot narkozu riskini minimize etmek için de yavaş alçalmakta büyük fayda var demek istiyor Martini yasası. Bir başka önlem, dünyada bir ortalama alınıyor. Yani azot narkozuna uğramış insanların bir ortalaması alınıyor. Ve bu ortalama 30 metre çıkıyor. Bunlar çok yıllar önce yapılan klinik çalışmalarda, deneylerde ve 30 metreden sonraya yapılan dalışlarda azot narkozu riskinin yüksek olduğu söyleniyor. Bu yüzden alacağımız önlemlerden ikincisi de 30 metreden daha sığ dalışlar planlamak. Tabii ki 35 metrede gittiniz, derin dalış uzmanlığınız var. Ya, derine dalış yapabiliyorsunuz seviyeniz gereği diyelim. 35 metrede bir batık var. Arkadaşınızla dalmak istiyorsunuz. Sırf bu azot narkozu yüzünden dalmayacak mısınız? Belki evet. Kimileri güvenli tarafta olmayı seçebiliyor. Ama bunun tabii ki bir sınırı yok. Sonuçta mutlak maksimum limitiniz 40 metre ve buraya dalabilirsiniz sertifikanız el veriyorsa. Bu durumda da neyse ki azot narkozu bireyden bireye değişkenlik gösteriyor. Yani ben bugün 30 metrede azot narkozu semptomlarını gösterebilirken arkadaşım 25 metrede gösterebiliyor. Bu yüzden bunu bir avantaj olarak görüyoruz ve buddy'mizi iyi seçiyoruz. Örneğin bu konunun ne olduğunu ve birazdan anlatacağım şeyin azot narkozundan sizi kurtaracağını bilmesi gerekiyor. Keza sizin öyle.
30 metredesiniz, 32 metredesiniz neyse. Buddy'niz saçma sapan hareketler yapmaya başladı. İşte sağ yerine sola gidiyor, bilmem ne yapıyor, böyle bir özgüven var. Onu anlarsanız ya da çapa zincirini tutmakta zorlanıyor örneğin. Akıntılı dalışlarda ya da çapa zincirinden yapılan herhangi bir dalışta. Bunu anladığınızda alıp ensesinden tutup body'nizi biraz yükselttiğinizde bıçak sırtı gibi azot narkozunun etkileri ortadan kalkıyor. Çünkü azotun anestezik etkisi az önce konuştuğumuz gibi basınçlı ortamda var. O arkadaşın bir limiti var o anda. Diyelim ki 32 metre bu limit. Burada göstermeye başlıyor semptomları. Siz onu tutup yukarı çıkardığınızda bir anda etki ortadan kayboluyor. Wikipedia ne demişti? Geri döndürülebilir bilinç bozukluğudur demişti. Ve siz bunu o yüzden geri döndürebiliyorsunuz. Yani dekompresyon hastalığı gibi ya da oksijen zehirlenmesi gibi herhangi bir müdahaleye gerek kalmadan geri döndürülebiliyor. Bu işin iyi tarafı. Şunu da söylemiş olayım. Bireyden bireye değişiklik gösterdiği gibi dalıştan dalışa da değişiklik gösterebiliyor. Yani siz bugün ben abi 32 metrede böyle bir garipleştim, bir sarhoşluk yaşadım diyebilirsiniz. İşte bu azot narkozudur zaten. Ama yarın bunu 25-26 metrede yaşayabilirsiniz teorik olarak. Genelde 30 metreden sonra görüldüğünü söylemiştik. Evet. Özetleyecek olursak derinlik sarhoşluğu ya da daha literatürde bilinen adıyla azot narkozu 30 metreyi geçen derinliklerde genelde karşımıza çıkıyor ve bu yüzden daha sığ dalışlar planlıyoruz. Olabildiğince yavaş bir şekilde alçalıyoruz ve eğer olursa body'mizi tutup biraz yükseltiyoruz. Kendinizde olduğunu da fark edebilirsiniz. Yani ben derin dalış eğitimlerimde örneğin maksimum gideceğimiz derinliğe vardığımızda bir slate çıkardım, plexiglass. Mutlaka eğitmenlerinizde görmüşsünüzdür. Ve bazı basit matematik işlemlerini çözmesini isterdim ve normalde örneğin 32 çarpı 2 gibi basit. Bir anda siz şu an versem 64 yazıyorsunuz ama 20 dakika sonra bilmem kaç metrede, atıyorum 30 metrede, 35 metre neyse, bunu yine 64 yazsanız dahi 3-5 saniye düşünebiliyorsunuz. Bunu buradan bu örnekle tahminleyebilirsiniz nasıl bir şeye benzediğini. Kendinizde olursa da biraz yükselip etkisini ortadan kaldırabilirsiniz kolaylıkla.
Bu aslında buddy'ler arasında böyle dediğim gibi gülerek anlatılan, bu yaşandıktan sonra da gülünmesine bence aslında mahsuru olmayan bir konu ama dikkatli olduğumuz sürece çok keyifli bir anıya dönüşebilir. Ama bence neden solo dalmamalıyız, yani tek başımıza dalmamalıyızın cevaplarından bir tanesi bu. Çünkü kendimizde bunun olduğunu fark etmeyebiliriz. Otokontrolümüz bu kadar gelişmiş olmayabilir ve çok tatsız sonuçlar doğurabilir. Neyse ki artık derinlik sarhoşluğunun, yani azot narkozunun ne olduğunu, nasıl önleyebileceğini, başına geldiğinde neler yapman gerektiğini biliyorsun. O yüzden böyle bir tehlikeyi senin için ortadan kaldırdık. İyi dalışlar diliyorum. Çok uzatmıyorum. Kendinize dikkat edin. Aklınıza gelen herhangi bir şeyde yorumlara yazın. Oradan haberleşiriz. Hoşça kalın.